Bir Dakikada kanalına hoş geldiniz. Bugün futbolun tüm zamanların en büyük forvetlerinden biri olan Marco van Basten'ın hayatını ve kariyerini keşfediyoruz. 31 Ekim 1964'te Hollanda'nın Utrecht şehrinde doğan Van Basten, profesyonel kariyerine Ajax'ta başladı ve burada olağanüstü gol atma yeteneğini gösterdi. 1987'de AC Milan'a yüksek profilli bir transfer yapmadan önce Eredivisie şampiyonluğunu ve KNVB kupasını kazandı. Milan'da Van Basten, çok sayıda Serie A şampiyonluğu ve 3 UEFA Şampiyonlar Ligi kupası kazanarak bir efsane haline geldi. Teknik becerileri ve muhteşem volesiyle tanınan en ünlü golü, 1988 Avrupa Şampiyonası finalinde geldi ve Hollanda'nın ilk büyük uluslararası kupasını kazanmasına yardımcı oldu. Sadece 28 yaşında sakatlık nedeniyle erken emekli olmasına rağmen oyuna olan etkisi hala önemlidir. 1992'de FIFA Yılın Futbolcusu ödülünü kazandı ve futbol tarihinin en iyi forvetlerinden biri olarak hatırlanıyor. Futbol kariyerinin ardından Van Basten antrenörlüğe geçiş yaptı ve Hollanda milli takımı da dahil olmak üzere çeşitli takımlarla çalıştı. Marco van Basten hakkında bilgi edinmekten keyif aldıysanız, beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla harika hikaye için zile basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.